Tabip neşter vurma gönül yarama Kapat üzerine sar gizli kalsın Zahmet edip boşa ilaç arama Fark eden olmasın dur gizli kalsın Yaradanım hoş yaratmış cismini Gönlümün köşküne astım resmini Sayıkladım durdum yarın ismini Allah'ın seversen sil gizli kalsın Sevdiğimi söyle, durma koş götür. Mektup yazamadım, zarfı boş götür. Gözlerimden birkaç damla yaş götür. Götür sevdiğime ver, gizli kalsın. Sevdasını çektim çile demedim. Bülbül edemedim, gül edemedim. Kalbimde sakladım, ele demedim. Bırak gönlümdeki yar gizli kalsın. Emin oldu sevda yaşattım serde. Can dayanmaz daş denilen bu derde. Senden sorarsa mezarı nerede? Onu da söyleme. Yer gizli kalsın. Yer gizli kalsın. i <laughs> ilgi